Bugünkü oyunumuz güzel bir araba yarışı. V S olarak oynamayı düşünüyordum. Ee, fakat şöyle arabalarım var. Ben şununla yarışmayı planlıyorum. Çok da güzel bir araba diyorum. Ee, Championship diyeceğim. Hemen birinci bölümümüzle başlıyorum. İyi şanslar arkadaşlar. Evet. Bu arada bu zamana kadar beni kimse geçemedi. Böyle yarışlarda beni kimse geçemedi kankam. Sen bile beni geçemezsin. Hiç boşuna uğraşma. Hiç boşuna uğraşma. Senin var ya, senin var ya. Beni yoldan çıkartıyor kankaya bak ya. Sen kimsin ya? Kankam sen dünyada yokken ben buralardaydım hey. Geçmiş olsun.
Final lap.
Jocelyn. Yazık kafana kankam. Şöyle nasıl bir giriş yapalım. Hop, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bu arada e, arkadaşlar bu oyunun e, devamının gelmesini istiyorsanız beş bin like bekliyorum hepinizden. Böyle güzel bir oyun.